Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar Fallen modu yaptım arkadaşlar. Ama arkadaşlar V bir arkadaşlar, yani ilk şeylerdeyiz. Arkadaşlar hemen size modu kısaca göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoma like, abone olmayı unutmayın. Hemen modu size kısaca göstereyim. Arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk şeyimiz kılıç arkadaşlar. White Sword. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar e, kurbanların Boralo'nun kullandığı arkadaşlar bir kılıç. Gördüğünüz gibi beyaz böyle. Böyle bunun bir gücü çok, gücü çok yok. Sadece biraz daha fazla vuruyor. Evet, sıradaki arkadaşlar ee, Gold Hand, yani altın kol. Bunu arkadaşlar basılı tuttuğum anda arkadaşlar uçuyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle Boralo'nun bir kolu vardı arkadaşlar, altın. Ona böyle basınca uçuyordu. Böyle. Böyle kol işte bu da. Bu da böyle bir eşya. Hemen inelim. Şöyle ineceğiz arkadaşlar. İndik. Evet, güzel. Sıradaki arkadaşlar e, Void Motiton. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama arkadaşlar kazmasını e, yani kazma şeyini yapamadım. Bir de e, şey e, çok vuruyor. Bakın yetmiş beş vuruyor. Gördüğünüz gibi. Ama şey yapmadım arkadaşlar, yani Void olma şeyini yapmadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar zırhlara geçelim. İlk zırhımız bu arkadaşlar. Hemen alalım. İlk zırhımız arkadaşlar kurban asker zırhı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu ben bayağı beğendim. Bunu gerçekten çok güzel yaptım. Kurban asker zırhı gördüğünüz gibi. Hemen önden göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ee, diğer arkadaşlar ee, Great Master'ın kafası. Hemen şunu çıkarayım bir. Tamam. Great Master'ın kafasını da alalım. Ee, buradan alalım arkadaşlar hemen. Great Master'ın kafası. Bakın arkadaşlar Great Master'ın kafasını aldığım anda çok güçleniyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir güçleniyorum. Böyle. Çıkaralım. Sıradaki arkadaşlar Fallen şeyi. Fallen arkadaşlar, direkt Fallen. Bakın Fallen. Takıyorum. Fallen oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar e, Fallen block var. Hemen göstereyim onu sizlere. Fallen block da yaptım. Bakın arkadaşlar. Bu da Fallen block. Hiçbir etkisi yok bu arada. Yani etkisi yok arkadaşlar. Size Fallen yapmıyor. Onu V bir olduğu için arkadaşlar Fallen yapmıyor yani. Onu düzelteceğim, merak etmeyin. Hemen size göstereyim. Bakın Fallen yapmıyor. Bakın basıyorum, Fallen yapmıyor. Ama arkadaşlar böyle e, Fallen şey yapabilirsiniz. Bakın şöyle Fallen gördüğünüz gibi baya güzel. Blok baya iyi oldu ama Fallen yapmıyor arkadaşlar. Bakın.
En sevdiğim arkadaşlar kurban asker zırhı oldu, bakın böyle. Bir de arkadaşlar bu. Gerçekten bunlar çok güzel oldu. Dediğim gibi e, modu bayağı geliştireceğim. Şu an mod arkadaşlar ilk aşamalarda. Video bayağı kısa oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sıradaki video inanılmaz bir video olacak. Sıradaki videoda e, Boralo'nun kullandığı admin eşyasını yapacağım. Ve Boralo'nun bazı modlarını yapacağım. O yüzden arkadaşlar Boralo'nun e, modlarda e, ait olduğu eşyaları yazın yoruma. Onları da belki eklerim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video biraz kısa oldu. E, maalesef arkadaşlar. E, daha mod birinci aşamalarda arkadaşlar. Sonra geliştireceğim bayağı bunu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.